Öngörüleri çıkmış bir insan olarak sorayım. Şu an Türk politikasını nasıl görüyorsun? Yani mesela C H P içindeki değişim olacak mı? C H P bir sonraki...
C H P diye bir faktörün artık Türk siyasetinde mevcut olmadığını düşünüyorum. Bu anlamda bu son seçim çok hayırlı oldu. Kemal Kılıçdaroğlu'nun istifa etmemesi de çok hayırlı oldu. Çünkü senelerden beri beklediğimiz, bin dokuz yüz seksen yılından beri umduğumuz ve beklediğimiz dönüşüm bu şekilde gerçekleşiyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin yok oluşuna doğru önemli, çok kuvvetli bir adım atıldı diye düşünüyorum. Özellikle Türkiye'de ve genel olarak dünyada çok partili demokrasi modelinin iflas ettiğini düşünüyorum. Yürümüyor artık. Yeni bir çağa girdik. Yeni bir döneme girdik. Büyük ölçüde çok partili demokrasi modeli bir sahtekarlığa dönüşmüştü tüm dünyada. Ve halen de bu modeli sürdüren veya sürdürmeye çalışan ülkelerde bugün için ciddiye alınacak bir boyutu kalmamıştır. Çünkü bürokrasiler, özellikle güvenlik bürokrasileri aşırı bir güce kavuştular tüm dünyada. Türkiye bunun vasati bir örneğidir. Ama yani bu A B D için de geçerli, Çin için de geçerli, tüm diğer ülkeler için de geçerli. Bürokrasilerin bu derece güçlendiği, ekonomik olarak, askeri açıdan, silah gücü açısından, ideolojik olarak bu derece güçlendiği bir yerde seçimle gelen politikacılar at yarağına konmuş sinek gibidir. Dev bir mekanizmanın ekran yüzüdür sadece ve gerçek dünyada bir fonksiyonları kalmamıştır. Halkı oyalamak ve e- ekran eğlencesi sağlamak dışında. Türkiye'de de böyle bir noktaya varıldı. Artık Türkiye'de bir tek parti de demeyeceğim, bir devlet rejimi var. Bunun kendine özgü kurumları oluşturması zaman alacak. Bunun şu anda dünyada görünen modeli veya uzun vadede tüm dünyada taklit edilecek olan modeli Çin'dir. Bir ölçüde belli bir yere kadar Rusya'dır. Batı devletlerinin dünyadaki egemenliği zayıfladıkça insanlar başka modeller arayışına girecektir.